Merhaba sevgili yaylar. Beklenmedik anda bazı insanlarla tanışabilir ve bu kişilerin teklifleriyle hobi gibi bir uğraşınızı gelir kapısı haline getirme şansını yakalayabilirsiniz. Böylesi bir şansı en iyi şekilde değerlendirmelisiniz. Bugün on dokuz Nisan iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Ay gün boyu Boğa burcunda ilerleyecek. Kişisel rahatımız, güvenliğimiz, sevdiklerimiz önceliğimiz olabilir. Enerjiler bugün biraz yavaşlayabilir ve bizi tembelleştirebilir. Boğa burcunda ilerleyen Merkür, Balık burcundaki Neptün'le sekstil açı yapacak. Zihnimiz daha sakin ve huzurlu olabilir. Sezgilerimiz de güçleneceği için çevremizdeki kişilere karşı duyarlı olabiliriz. İkizler burcundaki Venüs, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. İlişkilerde idealist ve hayalperest davranabiliriz. Romantik beklentilerimiz artabilir. Bugün sevdiğimiz kişiler ve yakınlarımızla birlikte zaman geçirmek, zevk aldığımız konularla ilgilenmek, sanatsal çalışmalar yapmak için uygun bir gündeyiz. Tatil günü olması istediğimiz gibi tembellik yapmamıza da imkan verebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz